Ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben deyim. Teşekkürler. T Y T tayfam, onuncu sınıf tayfam. Her iki tayfamda kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün e, nüfus piramitlerini işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki nüfusa giriş yaptık. Nüfusun birinci videosunu işledik arkadaşlar. E, birinci videoda nüfus artışının nedenleri, nüfus grafik yorumlama vesaire, nüfus nedir, demografi, bunları hepsini vesaire vesaire konuştuk. Ama bugün yeni bir başlıktayız. İkinci şey nüfusun ikinci videosundan nüfus piramitleri. Ö S Y M buradan soruyor arkadaşlar. Ö S Y M vallahi billahi buradan soru sorar. Arkadaşlar Ö S Y M geçen iki bin yirmi dört, yani bu geçen Ö S T Y T sınavında sekizinci soruydu. Yanlış değil, beşinci soru muydu? sekizinci soru muydu? Tam hatırlamıyorum. Nüfus piramidi sormuştur nüfusta. E, cevabı da C şıkkıydı arkadaşlarım. E, Biz de zaten nüfus bittiği gibi arkadaşlar şeye geçeceğiz. Nüfus çıkmış sorularını çözeceğim ben size. Onları da çözdükten sonra nüfusa noktayı koyacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlarım. Arkadaşlar e, hazırsanız nüfus piramitleriyle kanalıma da abone olduysanız başlayalım. Arkadaşlar e, bir dakika başlamayalım hatta. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bakın lütfen bu kanalıma abone olun. Bu kanal birlikte büyüsün. Daha güzel içerikler üretmeye e, devam edelim. Biz bir, e, ben devam edeyim pardon. E, arkadaşlar yani bu kanal benim değil arkadaşlar. Sizin de değil. Bizim arkadaşlar. Siz de yoksunuz. Ben de yokum. Biz varız arkadaşlar. Lütfen e, kanalıma abone olun. İnşallah abone olmuşsunuzdur. Hazırsanız bugünkü başlığımız olan nüfus piramitlerine geçelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi nüfus piramidine bir bakalım, neymiş bu nüfus piramidi? Hocam bir ülke var. Bir ülkeye ya da bir bölge var. Yani ya bir ülken olacak ya bir bölgen olacak. Oranın nüfusunun yaş gruplarına bakın. Önemli. Yaş gruplarına dağılımı, cinsiyete göre dağılımı, e, dağılımını gösteren şekil benim için nüfus piramididir. Bir ülke veya bir bölgenin yaş gruplarına dağılımı veya cinsiyet, e, cinsiyet durumuna göre dağılımını gösteren şekillerdir. Hocam ben bir nüfus piramidine baksam ben ne öğrenebilirim? Yani ben neler öğrenebilirim ya? Bir nüfus piramidine bakıyorum, ben neler öğrenebilirim? Bir kere nüfusun yaş grubuna dağılış miktarı ve oranını sen gözlemleyebilirsin. Nüfusun cinsiyetini zaten burada söyledik. Görebilirsin. Hocam çalışma çağındaki nüfus miktarı ve oranı, yani kaç kişi çalışıyor? Genç, yaşlı, bağımlı nüfus miktarı ve oranının toplam nüfus miktarına, yani sıfır on dört, on beş altmış beş, altmış beş yaş üstü gibi. Bunlar bizim bağımlı, genç, aktif nüfus oranlarımızdı. Şimdi bir de bizim nüfus piramitlerimizin çeşitleri var arkadaşlar.
Kenarları kenarları içe çökük, düzgün üçgen, asimetrik ve arı kovanı piramidi ve çan şekli piramidi olmak üzere beş tane piramidimiz var. Hazırsanız kenarları içe çökük piramide bakalım arkadaşlar. Kenarları içe çökük piramit. Şimdi yüksek doğum oranları her zaman burada vardır. Şimdi arkadaşlar, şimdi eğer şu kısım, şu üçgenin aşağı tarafı genişse, hatta şurayı sileyim. Ee, heh. Şimdi burası genişse arkadaşlar yüksek doğum oranı vardır. Eğer burası geliş, geliş şey hocam okuyamadım. Gel, e, hocam genişse burada yüksek doğum oranları vardır. Hocam burası geniş ama yukarıya doğru hocam şöyle geliyor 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 kısalıyor. Kısalıyorsa da yüksek ölüm oranları vardır hocam. Bakın burada geniş bir doğum var. Sonra burada kısalıyor. Artık yaşam süresi e, azalıyor. Ortalama yaşam süresi kısadır zaten. Yaşlı nüfusu azdır. Çünkü hocam eğer yaşlı nüfusu fazla olsaydı buralar ne olurdu hocam? Geniş olurdu. Geniş olurdu hocam. Tamam mı? Yaşlı nüfusu azdır dedik zaten gördüğünüz gibi. Nüfus artış hızı yüksek. Hocam nüfus bayağı artıyor. Ama nüfus buralara geldikten sonra ortalama yaşam kısalıyor. Gelişmemiş <clears throat> gelişmemiş ülkedir bu. Angola, Burundi örnek verilebilir. Şimdi bir de geldik gelişmiş bir ülkenin piramidine. Düzgün üçgen piramit. Bakın yüksek doğum oranları yine burada var. Bakın buralar yine geniş arkadaşlarım. Buralar yine geniş. Tamam mı? Azalan ölümler. Şimdi şu piramide baktığımız zaman bakın şurası geniş ama buraya buraya geldiğinde daralıyor. Ama bakın burada da geniş ama buraya geldiğinde daralmıyor. Bakın biraz daha buna nazaran burası geniş olmuş arkadaşlar. Genişlemiş. O zaman e, azalan ölümler gözlemleniyor. Burada ölüm fazla. Burada bakın biraz daha genişlemiş. Ölüm az demek ki arkadaşlarım. Ortalama yaşam kısmen uzamaya başlamıştır. Evet hocam. Burada adam doğmuş, gelmiş, gelmiş. Şuralara gelince e, gidiyor arada, e, Tahtalı köye. E, burada. Bakın bu da gö- görüyorsunuz. Burada adam doğduğu gibi şuralara bir yere geldiğinde sadakallahu azim gidiyor. Burada ise arkadaşlar adam devam ediyor, devam ediyor. Şuralarda bir yerde ölüyor. Tamam mı? Bu da öyle. Yaşlı nüfusu yine burada azdır. Nüfus artışı çok yüksektir burada arkadaşlar. Bu da Filipinler ve Hindistan örnek verilebilir. Arkadaşlar zaten Hindistan dünyanın en e, kalabalık e, ülkesi arkadaşlar nüfus bakımından. En kalabalık ülkesi. Şimdi asimetrik piramit. Bakın asimetrik. Azalan doğumlar gözlemlenir. Şimdi arkadaşlar şurası mı daha geniş desem, şurası mı daha geniş desem? Burası daha geniş dersiniz değil mi arkadaşlar? O zaman burada doğumlar azalmış. Çünkü burası kısalmış arkadaşlar. İçe girmiş. Bakın küçülmüş. Sonra arkadaşlar gene gelmiş. Burada da genişlemiş. Bakın görüyorsunuz genişlemiş. Düşük ölüm oranları bu sefer var hocam. Bakın buraya gelmiş adam yaşıyor yaşıyor. Şu tepelerde bir yerde ölüyor. Düşük ölümler var.
Ortalama yaşam uz- uzamış mı? Evet hocam, uzamaya başlamış. Adam yaşıyor, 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 gidiyor, gidiyor. Şu en tepede ölüyor. Yaşlı nüfusu oluşmaya başlamış mıdır? Evet hocam. Çünkü e, ortalama yaşam süresi uzamaya başladı. Şimdi geldik arı kovanı piramidine. Hocam burada da Brezilya ve Çin'e örnek verebiliriz. Şimdi düşük doğum oranları var. Şimdi hocam bakın burası mı daha geniş desem burası mı? Burası hocam. Niye? Çünkü burada düşük e, doğum oranları benim için var. Hocam düşük ölüm oranları var. Adam yaşıyor, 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 gidiyor, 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 gidiyor. Şurada bir yerde ölüyor. Yani buradan daha çok yaşam alanı buradan daha, burası daha fazladır. Düşük ölüm oranları var. Evet hocam, çünkü burası geniş arkadaşlar. Adam yukarıya kadar gidiyor. Ortalama yaşam uzun. Yaşlı nüfusu bayağı fazladır zaten arkadaşlar. Bunlar Almanya, İngiltere örnek verilebilir. Almanya zaten dünyanın en yaşlı ülkelerinden biri yani nüfus olarak. Arkadaşlar yaşlı nüfusu fazla arkadaşlar. Ortalama yaşam çünkü uzun. Artış hızı da azdır hocam çünkü doğum az. Değil mi? Geldik çark şekli piramidine. Bu da Rusya, İrlanda örnek verilebilir. Artmaya başlayan doğumlar. Şimdi bakın burası dardı değil mi? Dardı. Şimdi bakın burası kısmen genişlemeye başladı. Bakın kısmen genişlemeye başladı. Burası genişlediyse diyeceğim ki artmaya başlayan doğum oranları var hocam. Hocam düşük ölüm oranları yine var. Yine hayat uzun ama. Ortalama yaşam süresi uzun. Yaşlı nüfusu fazla. Nüfus artış hızı az. Her şey az. Sadece arkadaşlar şu ikisinin arasındaki fark artmaya başlayan doğum oranları. Şurası, tamam mı? Bitti arkadaşlar. Nüfus piramitleri bu kadardı. Şimdi geldik gelişmiş ülke özelliklerine ve gelişmemiş ülke özelliklerine. Şimdi geldik gelişmiş ülke özelliklerine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ham madde ithal ederler. Her zaman gelişmemiş ülke ham maddeyi alır işler. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi elektrik tüketimi fazladır çünkü sanayi var arkadaşlar. Adamlar gelişmiş, her zaman bir şeyler yapma, yapmaktalar. Elektrik tüketimi fazla mı? Fazla. Hocam kağıt tüketimi fazladır. Evet hocam. Hocam demografik yatırım azdır. Yani okul, hastane gibi şeyler azdır adamlarda. Ee, e, şey intensif tarım yaparlar arkadaşlar. Yani birinci tarım değil de birinci tarım yaparlar. Nasıl diyelim? Mesela Afrika'da öküzle öküzle insanlar gücüyle tarlayı sürerken bunlar makine yardımıyla e, sürerler, e, sürerler. Budur arkadaşlar bu. Hizmet sektöründe çalışan fazla, gelişmiş ülke. Gelir dağılımı dengelidir. Yani herkese eşit miktarda dağıtım yapılır. Kişi başına düşen milli gelir fazla. Nüfus artışı düşüktür. Eğitime hizmet iyidir. Eğitim yani gelişmiştir. Sağlık hizmeti gelişmiş. Altyapı hizmeti de gelişmiş hocam. Hocam şehir nüfusu oranı yüksektir. Yani kırk yok arkadaşlar fazla. Kalifiyeli eleman fazladır. Deneyimli eleman. Göç alırlar hiçbir zaman bunlar göç ya göç verirler de yani gelişmemiş ülkeye göre daha e, az göç verirler. Nüfus artıcı politikalar izlerler e, arkadaşlar bizim için şimdi. Geldik az gelişmiş ülkelere. Ham maddeyi ihraç ederler.
Arkadaşlar elektrik tüketimi azdır. Adamlar ne yapacak zaten elektrik, hiçbir şey yapamıyorlar. Kağıt tüketimi az. Hocam kısacası kısacası söyleyemedim. Şimdi arkadaşlar bu bunun tersi, tamam mı? Şöyle düşünün, direkt tersi. Tamam mı? Size yazayım hatta buraya. Tersi. Tamam, tersi. Şimdi arkadaşlar bu da diyor ki bu tabloda bakalım. iki bin yirmi insan gelişmişlik indeksi sıralama, gelişmiş ülke sıralaması. Norveç gelişmiş, Av-, İsviçre iki, Avusturya üç, Almanya beş, Kanada on iki, on üç Amerika. Ee, bunlar Avrupa olduğu için ayırmışlar. Ee, Birleşik Krallık, Japonya, İsrail, Fransa, Arabistan, Rusya ama yok. Bu Fransa da Avrupa. Bilmiyorum niye. İran, Türkiye altmış dördüncü sırada arkadaşlar. Meksika, Brezilya, Çin, Mısır, Endonezya, Hindistan, Pakistan, Nijerya. Türkiye altmış dördüncü sırada bizim için. Şimdi arkadaşlar burayı anlatmayacağım. Burası önemli değil arkadaşlar. Tamam, burası fazla önemli değil. Burayı bilseniz olur, bilmeseniz de olur. Şimdi geldik nüfusun tarihsel gelişimine. Şimdi nüfus tarihte nasıl gelişmiş? Burası da önemlidir arkadaşlarım. Ee, nüfusun tarihsel gelişimine bakacak olursak. Osmanlı ilk sayım kimdi? İkinci Mahmut bin sekiz yüz otuz bir as, e, askere alınacak kişilerin belirlenmesiydi amaç. Osmanlı'da Abdülmecit bin sekiz yüz seksen dörtte ne yapmış? Kimlik belgesi vermiş. Kadınlar say-, e, sayılmıştır. Osmanlı'da Abdülaziz bin sekiz yüz kırk yedide on iki milyon nüfus tespit etmiş bu adam. Türkiye'de ilk sayımlar bin dokuz yüz yirmi yedide demiştik. bin dokuz yüz otuz beş yılında ikinci sayım olmuş arkadaşlar. Bizim için beş yılda bir yapılmaya da başlamıştır. bin dokuz yüzde bozulmuş ve iki binde sayım yapılmıştır. iki bin yedi yılında dejur yani ikamet adresine göre sistemine geçilmiş ve nüf-, nüfus ikamet A D N K S üzerinden her sene sayılmaya başlamıştır. De facto yüz yüze, bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar, önemli bunlar onuncu sınıf tayfam özellikle sizin için. Hocam gelin bakalım bu tabloyu bir inceleyelim sizinle birlikte. Şimdi yıl bin dokuz yüz yirmi yedi Türkiye nüfusu on üç nokta altı milyon. Yıl bin dokuz yüz otuz beş on altı nokta bir milyon. bin dokuz yüz kırkta on yedi, on sekiz milyona dayanmış. on dokuz milyona, yirmi milyon, yirmi dört, yirmi yedi vesaire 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 vesaire. Yani ilk yıl bin dokuz yüz yirmi yedi on üç milyon, geldik iki bin yirmi bire seksen dört milyon. Hocam ben size grafik yorumlamada ne demiştim? Her zaman nüfus miktarı en son yıldadır. Çünkü nüfus her sene artar. Bakın hocam hep artmış nüfus. Hep artmış. Buradan bu yorumu yapabiliriz. Yani diyor, diyebiliriz ki hocam nüfus her sene artmıştır bizim için. Şimdi geldik dönemlere. Şimdi geldik birinci dönem bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz altmış yılına. Bu dönemde nüfusa artıcı politikalar izlenmiştir. Nüfus artıcı politikalar izlenmesinin nedeni ciddi savaşlar çıkma, çıkmış olma, e, al, olmamız ve nüfusun zarar görmüş olmasıdır. Yani arkadaşlar biz çok şehit verdik. Ondan sonra çok ölü oldu savaşlarda. Bu yüzden bizim için e, nüfus artıcı politikalar izlenmiştir. Osmanlı parçalanması sonucunda yurt dışından gelen Türk nüfusu bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay şehrinin ana vatana katılması nüfusun artmasını sağlamıştır bizim için. bin dokuz yüz otuz dokuz ve kırk beş yıllar arasında İkinci Dünya Savaşı biliyorsunuz oldu ve yaşam yaş-, yaşanan kıtlıklar nüfus artış hızını azalttı. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz altmışta arasında savaşın bitmesi, sağlık imkanlarının iyileşmesi ve artışı hızla arttırmıştır, hızını arttırmıştır. İkinci dönem bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz seksen beş aile planlaması çalışmaları yaşanmış ve nüfus artı, artış hızı düşüşler görülmüştür bizim için. Bu dönemde yurt dışında işçi göçleri yaşandı hocam. bin dokuz yüz seksen yılında yaşanan düşüşte darbenin etkisi de vardır. Üçüncü dönem bin dokuz yüz seksen beşten sonra bin dokuz yüz seksen beş iki bin yedi e, arasında nüfus artış hızı düzenli olarak düşmüş. Eğitim seviyesi arttı, kadınların iş hayatına girmesi, şehirleşmenin artması ve aile yapısının etkisi de bizim için sonuçlarından biridir. Hocam iki bin beş yıl e, sonrasında devletin nüfus artış hızını arttırıcı yönden politika izlemesi, nüfus artış hızının, e, hızındaki düşüşün azaltması, az olsa da arttırmasını sağlamıştır. iki bin yirmi yılında yaşanan nüfus artış hızında düşüş Covid hastalığının etkisiyle olmuştur. Arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi yılında koronavirüs e, salgını çıkmıştı. E, günlük ölüler çıkıyordu ön plana. Bu da arkadaşlar nüfusun e, seyreklemesi, seyrekle, hocam konuşamam, seyrekleşmesine neden olmuştur bizim için arkadaşlar. Şimdi geldik Türkiye'de nüfusun dağılışına. Türkiye'de nüfus nasıl dağılıyor? Peki dağılışı etkileyen etmenlere bakacak olursak. Hocam doğal etmen, hocam beşeri etmen. Hocam doğalı bilmeyen, beşeri bilmeyen yoktur. Hocam doğal insan etkisi olmadan kendinden var olanlar, mesela iklim, yer şekilleri gibi. Beşeri insan etkisiyle yol, turizm gibi. Şimdi doğal iklim etkiliyor hocam. Sonra yer şekilleri, sonra su, toprak verimliliği, su kaynaklığı, bitki örtüsü. Ondan sonra beşeri sanayi, madencilik, tarım, turizm, ulaşım, ticaret etkiliyor benim için. Şimdi nüfusun önemli bir kısmı iklimden dolayı kıyı kesimlere yoğunlaşmıştır. Neresi hocam? Mesela kıyı kesimler neresi olabilir? Ege, Türkiye'de. Ondan sonra Akdeniz olabilir. Yüksekliğe çıkıldıkça hava soğur. Mesela neresi? Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'de. Nüfusun yoğunluğun azdır burada. Doğu Anadolu seyrek nüfusludur dedim. Tuz Gölü ve çevresi kuraklığın etkisiyle seyrek nüfusludur. Engebeli dağlık yüksek yerlerde yine nüfus seyrektir bizim için. Mesela Karadeniz Toros Dağları, Menteşe, Hakkari bölgesi gibi. Hocam göl ve akarsular yoğun nüfuslu alanlardır. Verimli ovalar nüfusun yoğunlaştığı alanlardır. Sanayi nüfusun dağılışındaki etkili en önemli beşeri faktördür. Maden hocam çıkarılan işletmesi yapılan yerlerin nüfusun yoğunlaştığı yerlerdir. Mesela Batman, Batman, Karabük, Zonguldak gibi yerler. Ulaşım açısından gelişmiş yerler daha çok nüfusludur hocam. Turizm, turizm faaliyetlerinin olduğu yerler daha fazla nüfusludur. Yoğunluğun en fazla olduğu yer hocam Kocaeli, e, İzmir, İstanbul. Zaten Kocaeli hocam sanayi bölgesi.
Sanayi bölgesi Bursa'da aynı şekilde en az Tunceli, Ardahan, Erzincan diyebiliriz. En fazla nüfusa sahip beş ilimiz hocam. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya. Hemen kodlayalım. İstanbul niye arkadaşlar? Turizm. Hem turizm hocam, hem sanayi de diyebiliriz aslında buraya. Ankara hocam başkent normaldir. Yani başkent hem büyük. Burada da yine turizm etkilidir. İzmir'de turizm etkilidir. Kıyı kesimleri olduğu için arkadaşlar. Bursa sanayi. Zaten Ankara'da başlı başı, Antalya başlı başına turizm arkadaşlarım. Şimdi bir de geldik şuraya bakalım. Nüfusun en az olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. En olduğu fazla bölgeden Marmara, Kocaeli, zaten Bursa hepsi burada yer alırlar bizim için. Şimdi geldik Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerine. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı. Genç nüfus oranı iki bin altıda yirmi üç nokta yediden yirmi bir yılında yirmi iki nokta şeye düşmüştür. E, yirmi iki virgül dörde, yani gençleşmişiz arkadaşlar. Genç nüfus oranı hala yüksektir. Hatta Türkiye'nin en genç şehri de benim memleketim olan Şanlıurfa'dır arkadaşlar. Şanlıurfa'dır. E, genç nüfus azalma eğiliminde, e, hocam okuyamadım. Eğilimindedir. Yaşlı nüfus oranı iki bin on altıda sekiz virgül üç iken iki bin yirmi yılında dokuz virgül yediye yükselmiştir. Ülkemizin nüfusu giderek yaşlanmaktadır bizim için iki bin on altıda. Yetişkin nüfus oranı iki bin on altı yılında altmış sekiz iken iki bin yirmi yılında altmış yedi virgül dokuza düşmüştür bizim için. Şimdi ülkemizin piramidi bin dokuz yüz otuz beş yılında kenarları içe çökük piramitken bin dokuz yüz yirmi beş yılına geldiğinde ölüm oranlarının azalmasıyla beraber düzgün üçgen piramide dönüştük biz. iki bin yirmi, iki bin yirmi yedi neler? iki bin yedi yılında piramide baktığımızda doğumların azaldığını görmekteyiz. Piramidin tabanı daralmış, piramit asimetrik şeklinde nüfus piramide dönüştürmüştür. iki bin yirmi bir yılında ise piramidimiz arı kovan piramidine yaklaşmaya başlamış. Bu değişimde doğu, e, doğru, hocam okuyamadım. Doğurganlıktaki azalmalar, ölüm hızındaki azalmalar, sağlık imkanlarının iyileşmesi, yaşam standartlarının iyileşmesi, refah düzeyinin artması bizim için etkili olmuştur. Şimdi yaşlı nüfusu giderek artmaktadır fakat Türkiye geçmiş ülkeler, ülkelerin yaşlı nüfusu yapısına göre halen genç bir nüfusa sahiptir. Yaşlı nüfus giderek artmaktadır fakat Türkiye geçmiş ülkeler yaşlı nüfusu yapısına göre genç nüfusa sahiptir. İkisi de aynı şeymiş arkadaşlar. Şimdi burayı da siz okuyacaksınız arkadaşlar. Burası fazla önemli. Bu isteyen hemen okusun buradan. Ee, hemen şöyle bir kutu içine alayım isterseniz. Heh. Tamam, burayı isteyen arkadaşlar okusun. Önemlidir. Yine bilin. Şimdi bu da aynı şekilde arkadaşlar. Burayı da siz okuyacaksınız. Tamam mı? Burası birinci ekonomik faaliyeti. Zaten hepsinden bahsetmiştim buraları. Şurayı da siz okuyacaksınız.
Tamam mı? Şuraya siz okuyun. Ondan sonra şurası da aynı şekilde. Ve şurası da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bu diğer konumuz göçler arkadaşlar. Bunları da diğer dersimizde işleyeceğiz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Nüfus piramitlerini konuştuk. ÖSYM'nin sevdiği bir konuydu nüfus. Nüfusu bitirdik arkadaşlar. Bir diğer konumuz olan göçlerde görüşmeyeceğiz. Çünkü ÖSYM'nin sorduğu nüfus sorularını Yusuf hocanız size çözecek. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Kanalıma da lütfen abone olun. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.